Özledim ben. Yine geleceğiz gideceğiz sonra, tamam mı aşkım benim?
Yunus abisi yakaladı Yaşar'ı.
Tamam mı oğlum benim? Ne kuzum benim, ne kuzum benim, ne kuzum benim. Ağzını yerim senin ben. Ne bebeğim benim. Oh. Ağzını aç bakayım ağzını. Ağzını aç bakayım. Aç mı ağzını? Bebeğim benim.
Gelin arkadaşlar bu tarafa hepiniz. Şuradan malzemeleri atıyorum karşıya da.
Ne yaptın sen oğlum?
Ya sürünerek geçiyorum ya da ta karşı dağın oradan geçiyorum.
Benim oğlum ne yapmış? Ne yapmış benim oğlum? Bacağını yapmış benim oğlum.
Arkadaşlar buradalar.
Bacağını yapmış benim oğlum. Koca oğlan olmuş benim oğlum.
Yolumuza devam ediyoruz. Beslemeye devam.
Ha?
Evet.
Dur.
Kurumuş değil mi ayağı?
Kurumuş kurumuş.
Tamam, çok iyi o zaman.
Çok mu acıdı babacık?
Tamam. Ben onlara konserve, vitamin onlardan veririm kaşık kaşık.
Çok mu acıdı oğlum benim? Sen ya. Sen, sen çok tatlısın.
Yer yani.
Çok tatlı çocuk. Çok tatlı çocuk. Koca boyun mu oldu sen?
Bugün cumartesi akşamüstü. Bu da değerli evladım. Afiyet bal şeker olsun bakalım. Değerli, çok akıllı. Karnını doyur. Zeliha ablana teşekkür edersin. Tamam mı? Tabii insanların anlamadığı bir şeyler var. Buradaki biz, ben on üç yıldır baktığım köpeklerin hepsini bir yere götürdüğümde burası başka köpekler tarafından dolduruluyor. Şimdi buraya da gelmiş. üç beş tane köpek. Mama koyuyorum ben buraya diye. Bizimkilerin yemediği mamaları yemeye gelmişler. Afiyet bal şeker olsun onlara da. Afiyet olsun. Ye bakalım değerlicim güzelce. Teşekkür edersin Zeliha ablana. Bugün cumartesi akşamüstü. Üç yerde besleme yapacağım bugün. Afiyet bal şeker olsun. Yiyin bakayım arkadaşlar. Doyurun karnınızı. Teşekkür edersiniz. Zeliha Şahin hanımefendiye. Konserveyle karıştırınca daha çok seviyorlar. Onları da verdim güzelce. Mamayı da dağıtacağım böyle her köşeye. Böyle koyuyorum ki az az hepsi yiyebilsin diye. sekizli grupta var. Onlar da şimdi geliyorlar. Şurada hemen kulübenin arkasındalar. Önce bizimkilere verdim. Küçüklere konservelerden de verdim. İyi oldu.